Herkese One Man Squad videosundan merhaba arkadaşlar. Aha kardeşim, silah gördüm. Barrel. Gel bura. Oy, havadaki adamlara bak. Hadi binak. Aha vallahi baydım. <laughs> Kardeşim ya, havada da düşmezsiniz be. Var mı gelen? Aha. Kardeşim yeni mi indin? Gel bakayım bura. Biletlerimizi keselim hemen. Lan kaçma. Türk İş Hava Yolları. İçeride iki kişi mi? Tek. Geliyorum kardeşim, bekle bekle, sakin. Gördüm seni. Bak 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 bak. <laughs> M249'un şarjör değişti aslanım benim. Abi dışarıda kilimiz vardı. Hemen onu çekeceğim. Oy kardeşimiz güzel loot yapmış. Şurada bir de 7.62 vardı. Aynen alalım şunu. Hemen şu kilimi çekeyim. Aha çalmışlar ya. Aha gördüm. Kardeşim ay canı bir lan. Ama çok vurdum arkadaşlar ya. Hemen şarjörümüzü değiştirelim. Şu eklentileri bir çıkaralım. 2x lan sevmeyiz. Şu çocuğa bir bomba atacağım arkadaşlar. İnşallah patlar. Aha. Lan bomba ya. Abi şu bomba otomatik atıyor. Deliriyorum ya. Sadece bende mi oluyor arkadaşlar bu? Yoksa sizde de oluyor. Bak bak. Hadi 6x sprey attık. M762 ile. Kardeşim bekleyin. Hepiniz oynayacağım. Şu Scarlet'i de alalım abi. Mermimiz sıkıntı yoksa. Şunu 3'e çek abi. 6x de olmuyor bu işler. Evet kardeşim ben geliyorum. Hazırlanın bakayım. Sağda da adam var herhalde. O uzakta P90 mıydı o ya? Yok, FAMAS'tı değil mi? FAMAS. Üstümde adam var. Duydunuz, köşede pusuyor ulan. Kardeşim bekle sen bekle. Önce şu uzaktakilere bir bakayım arkadaşlar. Aha gördüm seni. Hadi kardeşim. Oy öbürü nasıl düşmedi lan? Bak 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 bak, bir tane daha geliyor. Nerede lan o? Bunu bitirelim, çalmasınlar. Zaten bir kilimizi çaldırdık. Botçuk kardeşim. Evet şimdi köşedeki adama şöyle bir bomba atacağım arkadaşlar. Ama şu arkadakiler kapışıyor, dur. Kardeşim. Dur şunu kaçırmadan hemen bir atalım ya. Bekle. Unutmadan. En son o köşe odadaydı. Hadi kardeşim. Aldın o Hacı Bekir lokumunu. <laughs> Bu. Hadi beleşkil. Vallahi beleş. Oğlum sabahtan beri orada yatıyorum gerçekten ya. Manyak. İnsan bir kalkar yer değiştirir. Arkadaşlar bunlar hemen oynayacağım bir nak vardı zaten. Gerçi onu kaldıralı çok olmuştur da. Abi iki takım var orada, ne ya? Geliyorum kardeşim, bekleyin, sakin olun. Önce şu bombayı bir alın bakayım. Onu almıyorsan şunu al. Ulan içeri girmedi bomba ya. İçeri bir girse bir nakım var. Aha bak gördüm.
Kardeşim buradayım, nereye bakıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hadi bakayım lan. Lan lan lan. Oy az daha düşüyorduk. Gördüm seni. Gel lan. Ne oldu? Savunmasız bir adam ateş ediyordun. Ayıp ya. <laughs> Arkadaşlar valla adam kendisi kaşındı ya. Bak bak bak. Midde hala adam var ya. Oğlum daha yeni geldim oradan, bir ses vereydin be. Şu killimizi de çekelim arkadaşlar. Vallahi çalıyorlar ya. Bundan sonra kill bırakmayacağım. Bu arada takip edip like atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yer değiştireceğim. Abi adam arıyorum hala bulamadım ya. Aha gördüm. Lan. Lan dur dur dur. Neredesin sen? Bottu galiba ya, yanlış görmediysem. Aha bot. Oo nasıl ölmedi lan? Arkadaşlar oyun bozuk bu arada ya. Kaç tane vurdum? Ulan bayılmadı bile ha. Hemen şöyle rush atacağım. Abi genelde bu taraflarda adam oluyor ama ulan 20 kişi var, 11 killimiz var. Şöyle bir 20 kill çıkarırsak güzel olur bu maç. Aha duydum. Bot mu acaba ya? Kardeşim geliyorum, bekleyin, sakin olun. Allah. Aha. Lan. Botçuk. İleride de vardı arkadaşlar, hemen onlar birbirini vurmadan birbirini ateş ediyorlar galiba. Nereye gitti lan o ses? Nereden geliyordu ya? Aha araba gördüm. Araba kardeşim. Şu arabaya bir bot taklidi hemen. Hadi kardeşim botsan beni. Bence durmuştur o adam ya. Eğer durduysa çok güzel olur. Bak bak bak. Botçuklar bekleyin geliyor. Abi botlar niye birbirine sıkıyor acaba ya? Bak. Sayı nasıl azalıyor? Botlar birbirini vuruyor. Ondan sonra bize kill kalmıyor arkadaş. Dur lan, çalacak şimdi. Kardeşim dur lan. Hemen şu killlerimizi çekelim. Şu arabalı gitmiş midir acaba ya? Abi o kadar bot taklidi yaptım ya. Bir kere işlemez mi şu bot taklidi? Neyse ben arabama döneyim en iyisi arkadaşlar. Son bir kez bakayım şöyle var mı? Aha vallahi gördüm. Kardeşim. Hadi. Ah be, onu nasıl vuramadım ya? Kardeşim kaçamaz. <laughs> Lan çocuk son anda var ya, tam kurtuldum dedi. Zıpladı zıpladı bir şeyler yaptı. Kaçamadı ulan. Hadi be kardeşim, oyun bitti be. Nerede bu 9 kişi? Bak bak bak, bana ateş ediyor. Groza'yla kardeşim bekle sen. Oğlum Groza moroza fark etmez, Diewro affetmez demişler. Geliyorum bekle lan. Aa drop alan çocuk bu herhalde. Yo drop ben aldıydım lan. <laughs> Kardeşim selamünaleyküm. Hop.
Lan kaçma. Bekle bekle. Aa bak şu delikten vururum. Dur lan, ya da o delikten vuracağım diye uğraşırsam ölürüm. Hemen bir molotofla cayır cayır mangal yapalım. Kardeşim çıkma işte ya. Alo buradayım lan. Nereye gideyim? <laughs> Adamın dünyadan haberi yok ya. Saçmalama bak. <laughs> Şöyle bir Groza'yı da alalım arkadaşlar. Çift drop silah yapalım. AUG vs Groza. Hadi bakayım. Kardeşim. Aha. Oğlum sen nereden geldin? Manyak adam. Kardeşim böyle arkadan gelirsen ölürsün. Ulan tam da arabaya yöneldiydim var ya. Şansa bak. Arkalayacakmış. Aha ses var. Kardeşim yakın mesafe King geliyor. Şuna bir AVM deneyelim mi? Yo bot lan. Ulan botçuklar bitmediniz be. Ha bu adam burada bir yerdedir ya. Misteğinin işinde. Aha lan. Vallahi buradan geldi. Kardeşim selamünaleyküm. Sakin ol, sakin ol kardeşim. Dışarı atla. Hadi. Hadi lan. <laughs> Şuna bir AVM denesek iyiydi arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Evet, 19 kill 2436 hasarla güzel bir maç oldu arkadaşlar. Gerçekten Livik'te yargımation'lık yaptık. İzleyen herkese çok teşekkürler. Takip edip like atarsanız çok güzel olur. Görüşmek üzere.